Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu an tam vakti olan muhteşem bir çilek reçeli tarifi paylaştım. Bu yöntemle yaparsanız çilekleriniz hiçbir şekilde ezilme, dağılma olmayacak. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifimin yapım aşamasına başlıyorum. Ben reçelleri 4 kilogram çilekten hazırlayacağım. Siz dilediğiniz miktarda çileklerden reçellerinizi hazırlayabilirsiniz. Çileklerin büyük olanları ikiye bölüyorum. Küçük olanların sadece baş kısımlarını alıyorum. Ayıkladığım çilekleri 4-5 kat suyu berraklaşana kadar yıkadım. 1 kilogram çileğe 4 su bardağı şeker olacak miktarda toplamında 16 su bardağı toz şekeri ekledim ve tencerenin kapağını kapatıp buzdolabında bir gece boyunca bu şekilde bekletiyorum. Siz dilerseniz tezgahın üzerinde bir gece boyunca da o şekilde de bekletebilirsiniz. Hava sıcak olduğu için ben buzdolabında bekletmeyi tercih ettim. Ve bir gecenin sonunda gördüğünüz gibi şekerler tamamen erimiş, çilekler suyunu bırakmış. Annemin yıllardır yaptığı çilek reçelinin yöntemini sizlerle paylaşıyorum. Hiçbir şekilde üzerine su eklemiyoruz. Kendi suyuyla, kendi şekeriyle çok güzel kıvamlı bir reçel elde edeceğiz. Tamamen suyunu bırakan çilekleri bir süzgece alıyorum. Suyunu bir kenara alıyorum ve öncelikle suyunu kaynatacağım. Bu şekilde bir 10-15 dakika bekletiyorum. Çilekler tamamen suyunu bırakması için. Yapmış olduğum bu yöntemle çilek reçelinde hiçbir şekilde çileklerinde ezilme olmuyor, dağılma olmuyor. Suyu gayet güzel, kıvamlı ve parlak oluyor. Annemin yıllardır yapmış olduğu yöntemi sizlerle de paylaşmak istedim. Bu arada eğer videomun bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında, tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Süzgeci tencerenin üzerine koymuştum ve suyunu bırakmaya devam etti. Ve bütün suları bu şekilde birleştiriyorum.
Bu şekilde çilek suyunu, şerbetini ocağa alıyorum. Ocağımın orta gözünde, orta ateşte kıvamı tamamen koyulaşana kadar 45 dakika boyunca kaynatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 45 dakikanın sonunda üzeri köpük köpük oldu. Kıvamı koyulaştı. Ve bu aşamada üzerine ayıklamış, temizlemiş olduğum çilekleri ekliyorum. Çilek reçeli kaynamaya başladığı andan itibaren üzeri bu şekilde köpük köpük olacaktır. Şöyle bir kaşıkla ters düz ediyorum ve kaşık yardımıyla üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Bu işlemi yapmak önemlidir. Reçelinizin kıvamının güzel ağdalı bir kıvamda olmasını istiyorsanız, renginin parlak şeffaf olmasını istiyorsanız bu işlemi atlamayalım. Ve tam 1 saat boyunca çilek reçelini kaynattım. Kıvamı koyulaştı. Bu aşamada üzerine bir tam limon suyunu sıkmıştım. Suyunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir 20 dakika boyunca kaynatıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Kıvamı oradan anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Kıvamı yerinde, ağdalı bir kıvamı var. Rengi kıpkırmızı. Çileklerde hiçbir şekilde ezilme, dağılma olmadı. Ve artık çilek reçelim kavanozlara koymaya hazır. Bu işlemi sıcak yapalım. Bu şekilde çilekleriniz daha uzun süreli kalacaktır. Ben buzdolabında muhafaza ediyorum. O şekilde saklıyorum. Ama siz dışarıda serin bir ortamda da saklayabilirsiniz.
Sıcak sıcak doldurduktan sonra hemen üzerine bir kapağını kapatıyorum ama kapağın sıfır kapak olması önemlidir. Kullanılmış kapak kullanırsanız atabilir, atma yapabilir. Çilek reçeliniz hava alabilir. Emeğiniz de boşa gider. Lütfen sıfır kapak kullanalım. Kavanozlara koyduğum çilek reçelinin kapaklarını sıkı bir şekilde kapatıyorum ve hemen ters çeviriyorum. Bu şekilde tamamen soğuyana kadar bekletiyorum. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Ve bir gece buzdolabında bekledi. Şimdi sizlere çilek reçelinin kıvamını, parlaklığını, dokusunu göstermek istiyorum. Kavanozun dışından bakıldığında bile kıvamının ne kadar güzel ve berrak kıvamda olduğunu görüyorsunuz. Rengi kan kırmızı, hiçbir şekilde çileklerinde dağılma olmadı, ezilme olmadı, parçalanmadı. Hem beyaz tabağı hem de şeffaf tabağı alıyorum çünkü rengini daha güzel görmeniz için. Şu an tam çilek mevsimi, çilek vaktindeyiz. Çileklerin en güzel olduğu dönemdeyiz. Sizler de eğer çilek reçeli seviyorsanız bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şöyle yakından kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çileklerde hiçbir şekilde ezilme, dağılma olmadı. Tekrar tekrar söylüyorum ama gerçekten muhteşem bir çilek reçeli hazırladım. Sizler bu güzel mis kokulu reçellerimin kıvamına, dokusuna bakarken ben de sizlere veda edeyim. Tarifim videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.